Kontrol Mimarlığa hoş geldiniz. Ben Mimar Yasir Karaca. Sayın arkadaşlarım, çatı ile şantiye serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi öncelikle biz çatının örtüsünü, çatı tahtalarını, döşeme tahtalarını kapattıktan sonra uzun bir müddettir çatıya çıkmamıştık biliyorsunuz ve aşağıdaki bizim işte bu aradaki fırsat bildiğimiz zaman diliminde de işte sıhhi tesisatı, PVC'yi, ondan sonra ne bileyim dışarıda iskeleyi şudur budur bunları çekmiştik. Bizim aşağıda tabi sıhhi tesisatımız aslına bakarsanız yapılmaya devam ediyor ama yavaş yavaş artık hava muhalefetinin geçmesi ile birlikte çatı üzerine çıkacağız ve artık çatı malzememizi yapacağız sayın arkadaşlar. Şu şekilde biz kiremit kullanacağız. En eski çatı örtü malzemelerinden biridir biliyorsunuz. Ama hala en etkililerinden birisidir. Şimdi bu içeriği yaparken çatı tiplerinden, biraz etrafımızdaki çatılardan, çatı örtü malzemelerinden ve kendi yapacağımız kiremitin nasıl uygulanacağından bahsedeceğiz. Yani süreç olarak bu şekilde ilerleyeceğiz. Şimdi öncelikle parça parça ben şundan bahsedeceğim size sayın arkadaşlar yer yer. Bu oluk ve teneke işçiliğinden bahsedeceğim. Bu kiremit tipinin sayın arkadaşlar, kiremitin yapılmadan önce olukların yapılması gerekiyor. Ama bu oluklar çok kısa bir süre içerisinde hemen takılabildiği için sayın arkadaşlarım kusura bakmayın, ne yazık ki benim de o tarihte başka bir yerde bir işim olduğu için oluk takımını çekemedim. Bundan dolayı kusura bakmayın ama bunu ben bir yerde telafi ederim, hiç merak etmeyin. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çatı olayı başlamadan önce bir teneke işçiliği yapılması gerekiyor. Teneke işçiliği deniyor bu işçiliğe sayın arkadaşlarım. Mesela nedir bu teneke işçiliği? Gördüğünüz gibi şu köşelerde bakın, mesela şu baca etraflarında bir teneke işçiliği yapılmış. Saç malzeme yani bükülmüş, oralarda bir işlemler yapılmış. Onun haricinde oluk yapılmış sayın arkadaşlarım. Şuradaki gördüğünüz gibi bacanın etrafında da var. Bu nedir? Şimdi biliyorsunuz kiremit malzeme yani köşeleri belli olan, yani şey olmayan, istediğiniz yere göre şekil almayan bir malzeme. Bundan dolayı sayın arkadaşlarım şimdi şurayı bir siliyorum. Şurayı bir siliyorum. Bakın. Mesela diyelim biz kiremit malzemeyi geldik. Şu şekilde buraya yerleştirdik. Ama sayın arkadaşlarım kiremit malzemenin şu uç kısmından içeriye işte sıvı kaçar, su kaçar. İşte bu da bizim yapımızın yavaş yavaş ölmesine neden olur. Bu gibi durumlar olmaması için bizim yapılarımızda buralarda teneke işçiliği olmak durumundadır sayın arkadaşlar. O köşeyi işte bir nevi pahlamış oluruz. Pah neydi? Hemen sözlükten yeri gelmişken bakın önümde de sözlük varmış. Yeri gelmişken Pah neymiş ona da bir bakalım sözlükte ne diyor. Pah diyor eğik olarak kesilmiş kenar, pahlamak da ya da pah vermek de pahlı hale getirmek demekmiş. Ama biz tabii şu an tabir olarak o yüzeyi geçmek anlamında, o yüzeyi sayın arkadaşlarım kaplamak anlamında da kullanıyoruz şu an. Mesela pahlamak işlemini nerede yapmıştık hatırlayın. Temeldeki bizim taşıyıcı duvarlarımızdaki sıvı membran sürdüğümüz yerlere o köşeleri pahlamıştık, böyle diplerden su kaçmasın diye o köşelerdeki membranı, sıvı membranı oraya ekstra ayrıca sürmüştük. Pahlama işlemi sayın arkadaşlarım bu. Yani aslında bir nevi bu da bir pahlama işlemi. Yani o köşelerden sularımız kaçmasın diye. Şimdi yer yer oluk olayını dönüp dönüp konuşacağım sayın arkadaşlar. Ama şöyle söyleyeyim, şundan da bir bahsedeyim madem öyle, öyle geçelim. Bu olukta, oluk dediğim bu. Bakın şurası ne bunun? Burası bunun suyun gittiği yer sayın arkadaşlarım. Tamam mı? Ben önce oluktan bahsedeyim, sonra bu suyun gittiği yerden bahsedeyim. Bu olukta sayın arkadaşlarım. Bu da aynı şekilde saç malzeme sayın arkadaşlar. Hemen şöyle. Bunun bir tane hazır makinası var. Hazır makineden kastım ne? Saç malzemeyi bir taraftan verirsiniz sayın arkadaşlar. Diğer taraftan aynı bu istediğimiz şekilde, bu şekilde bize sayın arkadaşlarım oluk şeklinde verir. Hemen onu bir yazayım. Oluk bükme makinesi mi yazsam? Görsellere baktığımda sayın arkadaşlar bakın. Burada usta bir taraftan saçı veriyor. Diğer taraftan şeyin şekline göre, makinenin vereceği şekle göre diğer taraftan oluk çıkıyor sayın arkadaşlar. Burada bildiğiniz saç malzemeyi veriyor işte. Bakın bu saç. Saç malzeme sayın arkadaşlar. Bunu veriyor. Diğer taraftan sana şekil verilmiş bir halde, bu şekilde şekil verilmiş bir halde sayın arkadaşlarım alıyorsunuz. Bak gördünüz mü? Şurada ne kadar uzun bir şekilde eksiz yapılmak istendiğinde genelde yapılan bir metot. Bu şekilde senin cephende oluşturuluyor sayın arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Biz bunu yaptık. Getirdik buraya, monteledik. Çok güzel. Peki şefim buradaki ne? Buradaki de işte burada işte belli aralıklarla boşluk olacak. Buralarda pimaş boruları olacak ki buradaki suyu uzaklaştırabilmek için. Bu oluk ne için? Bu oluk suyu uzaklaştırmak için. Çatının bu kısmına gelen yerlerle bazen pimaş boru takıyorlar, bazen takmıyorlar. Nasıl olsa alttaki kiremit takıyor diye ayrı konu. Alttaki pimaş alttaki giderini düşünün sayın arkadaşlar. Pimaş boru takılmış yeri düşünün. Şöyle söyleyeyim ben size. Bunların mesela örnek veriyorum yeri neresidir? Köşe olmak zorunda mıdır? Orta mı olmak zorundadır falan. Bunlar fark etmez sayın arkadaşlar. Bu sizin tasarımınıza göredir. Mesela sen dersin ki kardeşim, çağırırsın birini. Ben dersin şu Şuradan bunu yapmak istiyorum dersin. Bu boruyu indirmek istiyorum dersin. Bana suyu o zaman dersin şu şekilde topla ve su buradan bu şekilde tahliye olsun dersin. Neden buradan toplamak istersin? Yapıya önden baktığımızda burada sayın arkadaşlarım, birincisi boruyu saklayabilmiş olursunuz. İkincisi de bakın sizin bu balkonlarınızda da bir gider olacak. Balkonların süzgeci olacak yani dibinde oralarda su birikmesin diye işte çek pasta çektiğinizde o zaman demek ki siz yeri geldiğinde çatal atıp bunların da giderini sağlayıp toplayıp hepsini yapınızdan uzaklaştırabilirsiniz. Genelde balkon diplerini bu yüzden seçerler sayın arkadaşlarım. Öyle söyleyeyim ben size. Oluk olayı da işte genel itibariyle bu şekilde. Olukta mesele yapıdan suyu uzaklaştırmak, bu kadar. Daha doğrusu yapında şöyle bir toplamak, pimaş boruya iletmek. Pimaş boru uzaklaştıracak suyu. Tamam, peki biz şu an ne yapıyoruz? Bizim biraz teneke işçiliğini çekeceğim. Asıl çatı örtü muhabbetine bir sonrakinde başlayacağım ama şöyle ufak bir söyleyeyim. Biz standart kiremit malzeme kullanıyoruz sayın arkadaşlar. Standart kiremit malzeme dediğime bakmayın. Kiremit malzeme hala piyasanın orta üstü belki bir malzemesi. Çünkü çok daha dandik malzemelerde çıktı. Çok daha iyi malzemeler çıktığı gibi sayın arkadaşlarım. Bakın burada bir net şey yapmış. Çizgisini almış ve çakmaya başlamış. Bundan bahsedeceğiz. Altındaki şu örtü malzemesinden bahsedeceğiz. Sayın arkadaşlarım. Bir de ben şöyle söyleyeyim. Bizim bu yaptığımız kiremit tipi, bakın kiremitler de birbirinden farklı farklıdır. Bu Marsilya tipi kiremit diye geçiyor sayın arkadaşlarım. Bakın bizim şu an bu kullandığımız Marsilya tipi. Yani ne alaka Marsilya tipi kiremit muhabbetine girerseniz de ilk başta bu desen Marsilya'da çıktığı için mesela isterseniz Osmanlı tipi kiremit yazayım. Osmanlı tipi kiremit. Ya şimdi kiremit dediğimi bir tane değil mi kardeşim? Mesela sayın arkadaşlarım bunlar da Osmanlı tipi kiremittir. Anladınız mı bakın? Eski yapılarda bak şimdi bir anda gözünüzün önüne gelince bir anda şey olmuştur. Doğru, mesela benim de işte eski köydeki en eski yapıda böyle bir çatı var dersiniz mesela. Demek istediğimi anlayın. Yani birbirinden farklı kiremitler vardır. Yapılarda genellikle örtü malzemesi olarak kullanılan kiremit tipi Marsilya tipi kiremittir sayın arkadaşlarım. İlerliyorum. Bakın kiremitleri döşemeye devam ediyor. Kiremitlerin üzerinde çok duracağım. Bu döşemelere nelere dikkat edilir falan filan. O yüzden bu videonun sonunda başka işlemek istediğim şey var. Bakın teneke işçiliğini görüyorsunuz. Geliyor, dolanıyor. Gördünüz mü? Her yerde, her köşede. Bu zaman zaman tekrar başka parçaları göstereceğim yani ben size. Bakın oradan gelmiş. Gördünüz mü? Buralar, buralar, buralar. Her yerinde sayın arkadaşlar teneke işçiliği yapılmış. Yani her köşede, her birleşim noktasında, her yerde kiremit var sayın arkadaşlar. Peki şuralardan Bunu söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. Şuralardan su kaçmaz mı? Şu birleşim noktalarına. Biz birleşim noktalarına bu saç malzemeyi kapladık ama şuralardan kaçmaz mı? Sayın arkadaşlarım, buralardan da kaçmaması için zaten bu yüzeye biz komple sıva yapacağız. Hatta iki kat yapacağız. Onu da şöyle yapmış olayım. Buradaki diş ortadan kalkmış olacak. Burada bir diş olmayacak. Düz bir yüzey olacak ve olay bitmiş olacak sayın arkadaşlar. Genel itibariyle bizim olayımız bu. Ben şu muhabbetten bahsedeceğim bir de. Bu muhabbet dediğim ne? Bakın burada biz bizim şokladığımız bacadan gelen dumanı görüyorsunuz sayın arkadaşlar ama durun ben bunu bir dahaki videonun başında bahsedeyim. Önemli bir konu. Bu video biraz belki kısa olmuştur. Çok da bilmiyorum şu an ama ben bunu bir dahaki videonun başında bahsedeyim de sonuna kadar izlemeyen arkadaşlar kaçırmasın. BEĞENmeyi, YORUM yapmayı ve abone olmayı unutmayalım sayın arkadaşlar. Sağlıcakla.